Mutlu Mutfak'tan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam tutan ölçüsüyle, tarifiyle irmik helvası yapacağız. Öncelikle irmik helvamızın şerbetini yaparak başlayalım arkadaşlar. 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı su, 1 su bardağı sütü tenceremize alalım. Şerbetimizi kaynatmayacağız arkadaşlar. Ocağın üzerine alacağım. Şeker eridiğinde kapatacağım altını. Ocağımızı tencere üzerine koyalım arkadaşlar. Bir çay bardağının yarısından birazcık daha az sıvı yağını tenceremize ekleyelim. Bir yemek kaşığı tereyağımızı da koyalım. Sıvı yağ ve tereyağı eriyip birbirine karışana kadar karıştıralım. Bu tarif tam 4 kişiliktir arkadaşlar. Akşam çaylarınızın yanında çok kolay yapabileceğiniz bir tarif. Tam tutan ölçüsüyle hem de çok da kolay arkadaşlar. Güzel de bir tarif. Tereyağımız eriyene kadar güzelce karıştıralım. Çok az bir malzemeyle rahatlıkla herkesin evinde olabilecek bir malzemelerle yapabileceğiniz bir tarif. Eğer sizler arzu ederseniz fıstık da kullanabilirsiniz. Ama ben evde fıstığım yoktu. Ben ceviz kullanacağım. Eğer hiçbiri de yoksa hiçbir şey de koymayabilirsiniz arkadaşlar. Sadece irmik yapabilirsiniz irmikle. Güzelce erisin. Bu kadar da yeterli arkadaşlar. Yağlı karışımımızın içerisine bir su bardağı irmiğimizi dökelim. Hafif böyle renk alana kadar irmiklerimizi güzelce kavuralım. Burada dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, sık sık karıştıralım irmiklerimizi. Çünkü irmik çok ince olduğu için dibi tutabilir, yanabilir. Yani güzel bir renk olsun istiyorsanız yavaş yavaş karıştırın. Çok da fazla yalnız bırakmayın. İrmiklerimiz renk alana dek güzelce karıştıralım. Karıştırarak kavuralım arkadaşlar. Kısık ateşte irmiklerimiz renk alana dek arkadaşlar ben kavurdum güzelce. Ağır ağır kavurduk, güzel çıtır çıtır olsun diye. Bu kadar kavrulmak yeterli. Şimdi dikkatli bir şekilde şerbetini vereceğim. Burada çok dikkat edelim arkadaşlar. Yavaşça karıştıralım.
Güzelce karıştıralım arkadaşlar. Helvamızın şerbetini koyduk arkadaşlar. Kapağını kapatacağız. İrmikler şerbeti çekene kadar yüksek ateşte, sonrasında da altını kısacağım. Demlenerek iyice pekişmesini sağlayacağız helvamızın. Altını kıstığımız zaman da cevizlerini ilave edeceğim arkadaşlar. İrmiklerimiz, yani helvamız birazcık olsun çekti. Bu esnada cevizlerini dökeceğiz arkadaşlar. İrmikleri kavururken koymak istemedim. Cevizlerimiz yanmasın diye, siyah bir görüntü olmasın diye. Şimdi kapatacağız altını. 15-20 dakika helvamızı demlenmeye bırakacağız. Helvamız hazır arkadaşlar. Ben ara sıra karıştırdım. Ben biraz böyle tez canlıyım arkadaşlar. Onu kendi haline <laughs> bırakamadım. Gittim geldim karıştırdım. Tam kıvamında, tam lezzetinde, böyle hani irmik helvasına has bir lezzetti arkadaşlar. Tarifime, size vermiş olduğum ölçülere eğer şayet uyarsanız tam ölçüsünde, tam lezzetinde harika irmik helvanız olacaktır. Şimdi irmik helvamızı böyle servis tabağına alalım. Bir su bardağı irmikten diyebilirim ki yani bir tencere neredeyse helvanız oldu arkadaşlar. Böyle bir kabın içerisine alacağım. Şöyle hafif de bastırıp sunum yapacağım. Servis tabağımıza bu şekilde ters çevirelim. Kolaylıkla çıkacaktır arkadaşlar. Ben dondurmayla servis yapacağım. Siz sade de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ceviz de kullanabilirsiniz. Süslemek amaçlı sadece. Hiçbir şey de koymaya da bilirsiniz arkadaşlar. Harika bir lezzet. Şu an evim inanın arkadaşlar mis gibi helva kokusuyla gitti. Hatta eşim <laughs> içeride söyleniyormuş ne zaman gelecek diye. Umarım sizin de evleriniz bu şekilde helva kokularıyla olur arkadaşlar. Videolarımı izliyorsanız, beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Instagram'dan da Mutlu Mutfak 05'ten beni takip alabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.